Kahraman asker!
Efendim?
Eşe! Düşmanı kalbinden vuracak bir plan hazırladım. Bunun için bana bir gönüllü lazım. Ateş hattına atılmak isteyen üç adım ileri çıksın. Hepinizin bu görevi gözünü kırpmadan kabul edeceğini biliyorum. Ama içinizden ancak bir kişi bu şerefli göreve gidebilecek. Aslanım benim. Senin adın ne bakayım?
Şabanoğlu Şaban.
Ya, demek babanın adı da Şaban.
Dedeminki de Şaban.
Yani siz sülalece Şabansınız.
Evet, sülalece Şabanoğlu Şaban'ız. <laughs> Ne?
Şaban, sende bir kahraman ruhu var.
Sahi mi? Yok canım. <laughs>
Evladım çok da alçak gönüllü. Bak Şaban, bu iş çok tehlikeli.
Ya, öyleyse vazgeçin kumandanım.
Bu işte gitmek var, dönmek yok.
Sizi çok arayacağım kumandanım.
Evet, yola çıkma saati geldi.
Hadi güle güle, selametle canım kumandanım benim.
Sersem, ne diyorsun? Ben değil, sen gidiyorsun. Şimdi beni dinle. Düşman saflarına gireceksin ve düşman kumandanı alıp getireceksin.
Gelir mi acaba?
Ağzını tıka, sırtına vur getir.
O herif nerede oturuyor? Adresi var mı sende?
Ben sana yolu göstereceğim.
Ha, beraber mi gideceğiz? <laughs>
Hayır, yalnız gideceksin. Ben sana telefonla yolu tarif edeceğim.